Selam arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Size bugün internette arayıp ama bulamadım. Kendi zıpkınıma takmak için videosunu aradım, bulamadım. Apnea e, yeni nesil makara diye geçiyor. Şöyle görebilirsiniz, tabi bu yarısı. Sadece dün gece ipini taktım. Şu ikinci parçası. Evet, ipimizi gergin hale getirdim. İpin şurada bağlama yeri var. İlk defa takarken şöyle görüyorsunuzdur. Oraya bağladıktan sonra makarada döndürüyoruz tek tek sıra sıra güzelce. Şu an burada elli metrelik ip var. İşlemimize geçelim. İlk önce şu arka kısmını, burası çevirme kolu. Buraya güzelce oturtuyorsunuz. Sonra burada ipin geçeceği bir halka var. Flexible. Gördüğünüz gibi. En güzel yol ıslatmak. İpinizi flexible ip havuzundan geçiriyoruz. Sonra ip havuzundan geçirdikten sonra güzelce şöyle ip atlamamasına önem gösteriyoruz ve geçiriyoruz. Evet, şu an havuzdan geçti. Şu şekilde havuzumuzdan geçti. Sonra ben ip kaçmasın diye bunu bir tur bağlıyorum. Evet. İp kaçmasın diye bir tur bağladık. Şimdi ne oldu? Makaramız bu şekilde duracak. Şurası yatağı. Böyle bu şekilde geliyor. Bu yatağı yatağına geçiyor. Yan şekilde duruyor. Burası havuzu. Şöyle. Bu da kolu. Kolunu da açayım. Şöyle çevirme kolu. Hmm. Hiç uzatmayacağım. Sonra makaranın çıkmasını engellemek için bir tane parça koymuşlar. O parçanın deliği burada. Şöyle vidalanma için yeri var. Şöyle yapıyoruz. Şöyle giriyor. Hop. Döndürüyoruz. Onu hafif oynatarak tam altına getiriyoruz. Tam sınırlardan kontrol ediyoruz. Tam altına giriyor.
Sonra bunun kendi vidası var. Çıkmasını engellemek için vidasını takıyoruz. Hafiften elimizle torklayabiliriz. Yıldız tornavida. Şöyle tatlı sert dediğimiz bir şekilde sıkıyoruz. Plastik malzeme olduğu için her türlü demir değil, sert bir plastik. Tamam, kaliteli bir plastik ama demir değil sonuçta. O yüzden çok e, fazla bir şekilde abanmıyoruz. Şöyle tam oturmasına izin vereceğim. Şu güzelce. Dur bakayım. Size göstereceğim diye şey yapamıyorum. Sabitleyemiyorum herhangi bir yere. Tamam. Gayet güzel oturdu. Şöyle. Bakın. Gayet güzel oturdu. Oturması gerektiği yere. Şöyle yandan. Evet. Sonra bu yeni zıpkınım. Apnea Carbon High Tech. Bunun burada karbon gövdesine vidalanmış bir şekilde yatağı var. Kızak gibi. Ne yapıyorduk? İp çıkışı burada. Kızağı buradan itiyoruz. Birazcık zorlayabiliriz. Tamam. Oldu. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Bunun bir tane pini var. Bu kızak da şu araya giriyor. Sebebi de geri bir güç, kuvvet olduğunda, bir güç, mom-, momentum olduğunda geri gitmemesi için. Şu pini var. Pinini yeri var burada. Evet, bakın burada pin yeri var. Şimdi o pin yerine güzelce yerleştiriyoruz.
Şöyle güzelce yerleştiriyoruz. Evet. Pinimiz girdi. Güzel. Bakın. Şöyle pin girdikten sonra görebiliyorsunuz. İşte bu şekilde taktık. Sonra üstte makaranın kalamasının olduğu bölüm var. Makaranın kalamasının olduğu bölüm iki parçadan oluşuyor. Güzelce yerine oturtuyoruz birinci parçayı. İkinci parçayı oturtup asıl kalamanın işte makarayı sıkıp veya serbest bırakma kısmı. Biz ben sıkıp koyuyorum. Sıktım kalamasını. En sonunda da üstte bir tane parça var. En son üstte bir tane boltu var. Yine yıldız screwdriver'ınızı kullanarak yavaş yavaş fazla güç uyandırmadan sıkıyoruz. Tatlı sert dediğimiz kıvama ulaştığında bu makaramız kullanmaya hazır. Şöyle. Bu da Apnea yeni nesil makarasının installation şekliydi.